Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, vaktiniz yerinde mi? Beni sorarsanız çok şükür iyiyim güzel insanlar. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Kim izliyorsa bu fal onun niyetinedir arkadaşlar. Videomu beğenip yorum atıp zil bildirimini tüm işaretleyerek ücretsiz bu kanalıma ve diğer kanalım Çay Falında. YouTube'a Çay Falında yazarsanız çay videolarında çıkıyor. <laughs> İkisine de ücretsiz abone olabiliyorsunuz. Bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak. O iki tane gözyaşı ve devamı da geliyor. Aşırı derecede. Çok fazla gözyaşlarınız var. <clears throat> Bu gözyaşlarınız sizi çok üzüyor. Ve kendinizi çok fazla da yıpratıyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar çok, o kadar çok kendinizi yıpratıyorsunuz ki bu kadar çok kendinizi üzüp yıpratmayın. Bu gözyaşları sizi heba etmiş. Sizi üzmüş, yıpratmış. Bunlara çok dikkatli ve çok da temkinli olun derim dostlarım. Kendinizi üze üze çünkü hep böyle kendinize yapıyorsunuz. Kendinizi heba ediyorsunuz. Çabaladığınız büyük bir iş var. Acaba olur mu olmaz mı diye böyle bir çok tedirginsiniz. Olmamasından tedirginlik yaratıyor size. Ama sizin <coughs> bu işiniz olabilir. Onunla ilgili için güzel bir fısıldama var. Güzel bir başlangıç var. Yani olmasını istediğiniz, çok istediğiniz büyük bir şey. Burada büyük bir yarasa çıkmış arkadaşlar. Yani bu yarasa bayağı böyle bir büyük bir yarasa. Bu yarasayı siz yakalıyorsunuz. Yani bunu ne yapıp ne edip bu yarasayı yakalıyorsunuz çünkü dibinizden çıkacak. Ve tanıdığınız kişilerden çıkacak. <coughs> Bu yarasa yani öyle söyleyeyim size. Olur olmadık şeye kendinizi çok üzüyorsunuz. Ona üzülüyorsunuz, olmuyor. Buna üzülüyorsunuz, olmuyor. Böyle o kadar çok, o kadar çok üzülüyorsunuz ki. Ama artık olur olmadık şeye hiçbir şeye üzülmeyeceksiniz. Yani üzüle üzüle çok böyle daralmalar, böyle bir nefes darlığı da olabilir size yakın bir zamanda. Böyle rahat oksijen, rahat nefes alamama gibi bir sorun yaşayabilirsiniz. Çünkü bu stres mide, başa, tansiyona, şekere de vurur arkadaşlar. Aman aman kendinize çok dikkat edin. En büyük zenginlik sağlık. Gerisini hiç kale bile almayın güzel insanlar.
Kalbinizde sizin büyük bir yara var dostlarım. Ama siz bu yarayı iyileştiriyorsunuz. Bu yara sizi o kadar çok üzüyor, o kadar çok bunaltıyor ki <clears throat> ama siz hiç merak etmeyin, dediğim gibi bu yarayı iyileştireceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Yani kafanız hiç rahat değil ama dediğim gibi merak etmeyin, rahatlatıyorsunuz. Çok önemli bir telefon haberi geliyor. Sizi o kadar çok sevindirecek ki <clears throat> sizi çok sevindirecek ve çok da rahat ettirecek. Çok önemli bir telefon haberi geliyor arkadaşlar. Bu telefon haberi bayağı böyle bir size mutlu edecek, öyle diyeyim size. Çıkmazda olan biri var şu an evin içinden biri. Hem maddi çıkmazda hem manevi hem iş çıkmazında. Bu kişi çıkacak ama. Şu an o kadar üzgün ki belki belli bile etmiyor size ama çok üzgün. İçi kan ağlıyor. Çıkacak. O çıkmazın içinden tek başına güçlü bir şekilde çıkacak. Çalışacak, çabalayacak, size belli etmeden çıkacak. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, kafanız çok dolu arkadaşlar. Yani kafanız o kadar dolu, o kadar dolu ki siz bu kafanızı topluyorsunuz. Yani ne yapıp ne edip dediğim gibi kafanızı <coughs> topluyorsunuz ve rahata da eriyorsunuz. Yani rahata ermenize çok az kalmış. Üstesinden geliyorsunuz. Çok böyle düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, böyle bir şeylerin üstesinden bir türlü gelemedim daha diyorsunuz ama geleceksiniz. Gönlünüz, içiniz rahat olsun, üstesinden geliyorsunuz siz. Uzun zamandır konuşmadığınız bir karşı cins var mı? Her an iletişime geçebilirsiniz. Yani bayağıdır böyle konuşmuyorsunuz. Üzülmüşsünüz, moraliniz bozuk, keyfiniz kaçık. Uzun zamandır böyle. Ama sizi arayacak. Ve sizinle ilgili çok da güzel planları var. Hem arıyor <coughs> hem de böyle müthiş güzel planları var yani öyle diyeyim size.
El uzatıyorsunuz karşı tarafa. Karşı cinsten biri, bu arkadaşlarınızdan biri, onu söyleyeyim. Size yalanı var. Bayağıdır böyle söylememiş söylememiş ama artık o yalanı tutmak istemiyor ve söyleyecek. <laughs> Burada çok büyük bir taç var arkadaşlar. Ödüllendiriliyorsunuz siz. Büyük bir iş yapacaksınız ve ödüllendirileceksiniz. O tacı takacaksınız yani, öyle söyleyeyim size. Burada koyu renkli siyah gibi diyeyim terlik var. Büyük bir terlik. O terliği siz giyiyorsunuz. Giyiyorsunuz ve kafanızda rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Burada dediğim gibi büyük bir terlik çıkmış ama sizi mutlu edecek bir terlik yani, öyle söyleyeyim size. <laughs> Giydiğinizde ayaklarınızı çok sağlam, güçlü bir şekilde basacaksınız. Böyle bir tarzınızda biraz ufak tefek oynamalar, değişiklikler yapacaksınız arkadaşlar siz. Yani böyle bir tarzınızı değiştirebilirsiniz. Böyle ufak tefek oynamalar, böyle değişiklikler yapabilirsiniz. <coughs> Önünüzde sizin bir engel var. Aşk engeli. Siz bu aşk engelini ortadan kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok yormuş bir aşk engeli. Bir türlü o engeli ortadan kaldıramamışsınız, kandıramamışsınız ama bu yıl bitmeden siz o engel, sizi üzen, konuşamadığınız, birbirinize böyle arayamadığınız bir engel. O engeli ortadan kaldırıyorsunuz. Karşı cinsle alakalı bir engeliniz var. Dediğim gibi bu gidiyor. Siz arkadaşlar yeni bir sorumluluk üstleniyorsunuz işle alakalı. Bu <coughs> sorumluluk size çok iyi gelecek ama. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok güzel yeni bir sorumluluk üstleniyorsunuz. Bayağı böyle bir de rahatlayacağınız bir sorumluluk yani, öyle söyleyeyim size dostlarım. Hem kariyerinizi etkileyecek hem de paranızı etkileyecek bir sorumluluk. Yoğun bir baş ağrısı ve sırt ağrısı var arkadaşlar. Böyle bir kambur gibi duruyorsunuz. Yoğun bir baş ağrısı, sırt ağrısı yaşayabilirsiniz. Bu birkaç ay içerisinde olabilir. Aman aman sağlığınıza, kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.
Sizin elinizde büyük bir çiçek var, götürüyorsunuz. Siz bu çiçeği almışsınız. Birine ziyarete gidiyorsunuz, hastane ziyaretine. Ve çok sevineceksiniz dostlarım. Yani bayağı böyle bir de sevineceksiniz. Bu gittiğiniz yer hem karşı taraf sevinecek, bir hasta var onu ziyarete gidiyorsunuz, hem de siz sevineceksiniz. Olumlu görüşmeler var burada. Hem iş görüşmesi hem bir serbest meslek ticaret görüşmesi de olabilir. Alacak verecek, alım satım. Yani bu size çok iyi gelecek ama. Sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek bir görüşme olacak hem de arkadaşlar. Siz de memnun olacaksınız, karşı taraf da memnun olacak. Takım elbiseli böyle iri yapılı bir adam görüyorum burada. Böyle orta yaşlarda iri yapılı böyle takım elbiseli ama çok güçlü bir adam. Siz bu adamla bir işbirliği yapabilirsiniz. Bu işbirliği size ve iyi gelecek, karşı tarafa da iyi gelecek. Öyle güzel bir işbirliği yapabilirsiniz dostlarım. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Kafanızı çok karıştıranlar var. Ama bunlar artık sizin kafanızı karıştıramayacaklar arkadaşlar. Yani birileri gerçekten sizin kafanızı çok karıştırıyor. Ama dediğim gibi artık sizin kafanızı bunlar karıştıramayacaklar arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Çok <coughs> düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Yani bir şeylerin üstesinden bir türlü gelemiyorum diyorsunuz. Ama geleceksiniz. Bu düşünmeleriniz, bu taşınmalarınız size iyi gelecek. Yani iyi ki bu kadar çok düşünmüşüm, taşınmışım, bak işe yaradı diyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 3, 6, 9 rakamı var. 3 hafta, 6 hafta ya da en fazla 9 hafta içerisinde siz böyle bir pırıl pırıl bir haber alıyorsunuz. Bu haber sizi çok rahat ettirecek, çok da mutlu ettirecek bir haber. Yani pırıl pırıl bir haber, yani öyle söyleyeyim size. Diyete başlamayı düşünüyor musunuz? Kilo alma diyeti olabilir, zayıflama, sağlığınız için yürüyüşe mi başlayacaksınız, spora mı başlayacaksınız? Böyle bir şeyler var kafanızda.
Ve bu çok iyi de gelecek biliyor musunuz? Bu spora başlamak sizi bayağı böyle bir dinçleştirecek. Şimdi tabağınızı yorumlayacağım dostlarım. Evet. Şöyle söyleyeyim. Sıçrama var. Kendinizle alakalı. İşinizle alakalı bir sıçrama var. Bu sıçrama size çok iyi gelecek bir sıçrama. Dileğinizin içinde karanlıklar dönüyor. Ama siz merak etmeyin. Bu karanlıkları aşacaksınız. O dileğinizin olması için. Büyük bir kapalı yol yok. Az bir şey var ama onu da açıp dileğinizi yapıyorsunuz. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. <coughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, darma duman oldu benim kafam. Kalbim böyle bir darma duman oldu diyorsunuz. Bırakın olsun arkadaşlar. Çünkü neden? Kimin ne olduğunu anlamış olacaksınız bu sayede. Kötüler kendini belli edecek, iyiler kendini belli edecek arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim, ortaya bir laf atılacak. Herkes diyecek o onu kim kimi dedi, o onu mu dedi. Yani kimin attığını bulacaksınız. Yani ortaya bir laf atıp kaçılıyor. Ama siz sonra bunu bulacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Büyük bir hediye almayı düşünüyorsunuz ailenizden birine. Onu çok sevindireceksiniz. Yani öyle güzel bir hediye alacaksınız ki onu bayağı böyle bir de sevindireceksiniz arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Beklediğiniz biri var mı? Yani siz birini böyle dört gözle bekliyorsunuz. Çok az kalmış. O kişinin gelip sizi bulmasına, sizinle konuşmasına çok az kalmış arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Aradığınız çareler var. O çareleri buluyorsunuz. Koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Yani aradığınız dediğim gibi bazı çareler var. O çareleri siz bulacaksınız arkadaşlar.
Çok böyle darılmışsınız. Son zamanlarda birkaç kişiye darıldınız mı? O size suç atıyor, siz ona suç atıyorsunuz. Böyle bir darılmışsınız. Ama bu kısa darılma olacak yani. Yani kısa sürülecek bu darılmanız, öyle söyleyeyim size. Beklediğiniz bir haber var. Bu haber geliyor dostlarım. Yani şu anda siz hangi haberi bekliyorsanız bu haber geliyor arkadaşlarım benim yani öyle söyleyeyim size. Çok darlanmış ve sıkışmışsınız. Bu darlanmanız da gidecek. Bu sıkışmanız da gidecek arkadaşlar. Yani darlanmanız, sıkışmanız da gidiyor, öyle söyleyeyim size. Burada kara kaşlı, kara gözlü bir bayan var böyle. Simsiyah koyu saçları var. Gözleri koyu, kaşları böyle kalın. Böyle genç bir bayan. Bir şey duymuş galiba. Söylesem mi, söylemesem mi diye düşünüyor size karşı. Ama söylemesi lazım. Büyük bir dolunay var burada. Bu dolunay size konuyor dostlarım. Yani öyle güzel büyük bir dolunay çıkmış ki bu size konuyor. Sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek bir dolunay arkadaşlar. Çok az kalmış size doğru böyle yaklaşmasına, gelmesine çok az kalmış yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bir hastane işiniz var sizin. Böyle bir koşturmaca çıkmış arkadaşlar. Bir hastane <coughs> işiniz var ve gidiyorsunuz. Yani bu size iyi gelecek ama. Aman aman kendinizi, sağlığınızı ihmal etmeyin. Böyle ayağınıza takılan böyle ufak ufak böyle mayınlar var. Böyle hayatınıza engel olan ufak tefek böyle. Onlar büyümeden siz onları düzelteceksiniz. Çok az kalmış onları böyle toparlamanıza, düzeltmenize çok az kalmış arkadaşlar. Yani hepimizin, her an herkesin de böyle bir engel çıkabilir, bilemeyiz ki arkadaşlar. Bu iyi mi, bu kötü mü bazen işte anlayamıyoruz. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlarım benim. Hoşça kalın.